Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Sinbo'nun 5831 çaycısını kutusundan çıkartıp ilk incelemesini yapmaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, öncelikle Sinbo markasıyla başlayalım. Sinbo markası 20 yaşında yerli ve milli bir marka. Dolayısıyla ürünler hepsinde Made in Türkiye ibaresi mevcut. Kargo ile ücretsiz teknik servis imkanı sağlıyorlar. Bu arkadaş ikisi bir arada özelliği var. Yani hem çaycı olarak kullanabiliyorsunuz ya da sadece kettle olarak da kullanmanız mümkün. Aynı zamanda üst tarafta da bir de demlik aparatı bulunuyor. Paslanmaz çelik bir rezistansı var. Kendisi de paslanmaz çelik olarak imal edilmiş durumda. Şimdi kutusundan çıkartalım ve ayrıntılarına gelin hep birlikte bakalım. Evet, kutu içeriğimiz böyle. Yine Sinbo'larda görmeye alışık olduğumuz bir kare kodumuz var. Ürünün kullanma kılavuzu kare kodun içerisinde bu şekilde kullanma kılavuzu sıkıntısını ortadan kaldırmış oluyorlar. 20 günde teslimat garantisi, kargo ile teknik servis hizmeti yine Sinbo'nun güzelliklerinden. Şöyle kare kodu yaklaştırayım. Bu kare kodu okutarak kullanım kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Bir tane içerisinden kapak çıkıyor. Şöyle üst demliğimiz, alt parça. Evet, çeliği yani biraz ince olabilir fakat güzel gözüküyor. Şöyle içinden iki adet kapak çıkıyor. Ben tek kapakla ikisini de halletmişler diye düşünmüştüm ama yok, ikisine de ayrı ayrı birer tane kapak koymuşlar. Evet, kapaklar tırnaklı. O yüzden böyle içerken tam oturuyor. Biraz zor çıkıyor da diyebilirim. Şöyle bakayım, şu alt aparatı farklı. Bunun biraz dandik plastikten olduğunu yorumları vardı. Evet, plastik biraz ince diyebiliriz. Fakat iş görecektir. Böyle kaliteli kalın bir plastik değil. Ama kendi üzerindeki tutamaçlarındaki plastikler güzel. Üzerindeki plastik kalitesi fena değil. Şimdi burada bir butonu var. Bu butonla isterseniz bunu kettle, isterseniz de çaycı olarak kullanabiliyorsunuz. 0-1 şeklinde ikisi arasında geçiş yapıyorsunuz. Bunu böyle yerleştirdiğinizde stand sabit kalmış oluyor. Evet, üst tarafın kapağı da evet, bu tırnaklar vasıtasıyla biraz tam oturuyor diyebilirim. Evet, süzgeç plastik. Yanları çelik ama kendisi plastik bir süzgeç. Bunun da ilk kullanımda bir koku yaptığı ile ilgili yorumlar vardı. Önce bir boş yıkamakta fayda var. Boş bir kaynatmakta fayda var. Ondan sonra kullanılabilir. Şöyle içerisine bakıyorum. İçerisinde yani herhangi bir leke oluşumu vesaire gözükmüyor. Rezistans da gözükmüyor. Normalde şuradan aşağıya inen rezistanslı modeller var. Bunda herhangi bir resist görünen, içerisinde rezistans da yok. Şurada ince bir su süzgeç bulunmuyor. Evet, buton yani orta kalite diyebilirim.
Evet, bu arkadaş bu şekilde. Diğer teknik bilgilerinden bahsedeyim isterseniz. Şimdi dual ısıtma sistemi %90 enerji tasarrufu diyor. 1.7 litre paslanmaz çelik su ısıtıcı alt tarafı. Üst tarafta 0.7 litrelik üst tarafta demlik kısmı bulunuyor. Özel kapak tasarımı diyor. Bu kapaklar biraz zor oturuyor. Aşırı ısınmayı engelleme ve susuz çalışmayı engelleme özellikleri standart. Bu şekilde, yani suyu bitse bile kendini yakmıyor, durduruyor. Bu güzel bir özellik. Alt tarafta da kablo saklama yuvası demiş. Bu alt tarafa kabloyu saklayabiliyorsunuz. Buraya dolayabiliyorsunuz yani. Gücü 1600 wattlık bir gücü var. Tabii bu yani su ısıtırken kendini biraz daha alt seviyeye alıyordur diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu alt taraftaki alt tarafla ilgili bir uyarı var. Burada herhangi bir sıvıya daldırmayın diyor. Burada elektrik tesisatı, hani elektrikle ilgili bağlantı noktaları olduğu için bu kısmı herhangi bir sıvıya daldırıp yıkamak uygun değil. Üst taraftan yıkayıp güzelce çalkalamak gerekiyor. Buna dikkat ederek kullanılırsa herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Evet, Sinbo 5831 Sinbo elektrikli çay makinesi bu şekildeydi. Ürünle ilgili soru, görüş ve önerileriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.